Sivas Valisi Davut Gül, Kurban Bayramı dolayısıyla kentte hastane, karakol ve güvenlik kontrol noktalarını ziyaret etti.
Doğudan gelip batıya gitmiş.
Numune Hastanesi ve Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ni ziyaret eden Vali Gül ve eşi Gülden Gül, burada tedavi gören hastalar ve hastane personelinin bayramını kutladı. Daha sonra yüz on iki Acil Komuta Merkezi'nde ziyaret eden Gül, çalışan personelle bayramlaştı. Ardından Sivas-Erzincan, Sivas-Kayseri ve Sivas-Ankara karayollarında bulunan polis uygulama noktalarını ziyaret eden Gül, görev başında olan polislerin bayramını kutladı.
Olmasında nöbetimde herhangi bir vukuat yoktur. Arz ederim. Sağ olun Sayın Valim.
Vali Davut Gül, İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan arka koltukta emniyet kemerini takıyorum ya siz sloganını söyleyerek makam aracında emniyet kemerini taktı.
Arka koltukta emniyet kemerini takıyorum. Ya siz?
Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde ziyaret eden Gül, burada Özel Harekat polisleriyle bayramlaştı.
Polis memuru Selim Yılmaz. Sağ olun, biz de şöyle gezelim.
Gül'e ziyaretleri sırasında İl Emniyet Müdürü Kenan Aydoğan eşlik etti.